Almanya N R W eyaletine bağlı Marl şehrinde on beşinci kez düzenlenen Aileler Günü, Kültür Şenliği ve Marl Yağlı Güreşleri Türkiye'den ve Avrupa'nın farklı ülkelerinden kişilerin yoğun katılımıyla gerçekleşti.
Bilim Derneği, İ G M G Marl Şubesi Cemiyet Başkanı Ali Özbay ve eski güreşçi Celal Romanoğlu'nun birlikte üstlendikleri Aileler Günü Kültür Şenliği ve on beşinci Marl Yağlı Güreşleri Brasserter Festwiese'de yapıldı. Yöresel ve sosyal derneklerin de standlarını açtığı etkinliklerde de aileler ve çocuklar için etkinliklerin yanı sıra on beşinci Marl Yağlı Güreşleri de yapıldı. Bu yılki etkinlikte Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş, Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Muhittin Böcek, Marl Belediye Başkanı Werner Arndt, Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin efsane ağası Seyfettin Selim, altı yüz altmış dördüncü Kırkpınar ağası Ufuk Özünlü, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, İ G M G Genel Başkan Yardımcısı Murat İleri, İ G M G Ruh A Teşkilat Başkanı Abdullah Kodaman, iki bin yirmi üç Marl Güreşleri Ağası Muhammed Kuş protokolde yer alan isimler oldu. Kırkpınar'ın efsane ağası Seyfettin Selim ve altı yüz altmış dördüncü Kırkpınar Güreşleri ağası Ufuk Özünlü ağalıklarına yakışır bir şekilde Türkiye'den gelen tüm güreşçilerin ve misafirlerin masraflarını üstlendiler. on beşinci Geleneksel Marl Yağlı Güreşleri'nin cazgırlığını Türkiye'nin en genç cazgırı Manisalı Şerif Ali Esen yaptı. on beşinci Marl Yağlı Güreşleri'nin ağalığını Antalya'da ikamet eden iş insanı beş bin yedi yüz yetmiş yedi euro bedel ile Hamdi Sarıcı aldı. Final müsabakasında Ali İhsan Batmaz'la karşılaşan İsmail Balaban güçlü rakibini yenmeyi başardı ve iki bin yirmi dört Marl Güreşleri başpehlivanı oldu. Ali İhsan Batmaz ikinci ve Osman Aynur da üçüncülük kürsüsüne çıkmaya hak kazandılar.
Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Böylece on beşinci Almanya Marl Yağlı Pehlivan Güreşleri sona erdi. İnşallah.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, İ G M G Marl Şubesi Cemiyet Başkanı Ali Özbay ve Türkiye Geleneksel Güreşler Yurtdışı Sorumlusu Celal Romanoğlu B R T V'ye konuştu.
sekiz baş pehlivanımızın altısı zaten Antalya Büyükşehir Belediye'mizin pehlivanıdır. Ve burada iyi güreşen kazanıyor ve bu anlamda burada e, kardeşlerimizle buluştuk, hemşerilerimizle buluştuk. Onun da mutluluğunu yaşıyorum.
Yine inşallah önümüzdeki yıl daha da büyüterek, geliştirerek burada hep birlikte e, güzel e, güreşlerde atasporumuzu dünyanın her bir köşesinde geliştireceğiz, desteklemeye devam edeceğiz. İyi ki varsınız.
on beşinci Yağlı Güreş'in elhamdülillah bela, e, herhangi bir kazası şu anda bitmek noktasında.
Evet, kendi boyunda geçen sene birinci olan minik pehlivanımız Abdullah Pehlivan'a da bir madalya takdimi yapılacaktır.
Bu programda emeği geçen özellikle iş adamlarımıza ve yine organizede yer alan Kadınlar Teşkilatımıza, Gençlik Teşkilatıma, Kadınlar Gençlik Teşkilatıma, tüm yöneticilerimize ve emeği geçen tüm e, kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Ve yine bu organizeye seyirci olaraktan katılan tüm seyircilerimize hoş geldiniz diyoruz. Ve böyle bir organizenin yapılmasında çok emeği geçen özellikle iş adamlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Ve iki bin yirmi beş yılındaki on altıncı yağlı güreşlerinde hepinizi hem buraya davet ediyorum hem de hepinizin desteğinizi bekliyoruz.
on beş yıldır bu çalışmaları yapıyoruz. Hamdolsun güzel bir noktaya geldi. Bunun şu anda gururunu Ali abi olsun ben olayım bir yorgunluk içerisinde bir program yaptık ama bu kalabalık, bu teveccüh sayesinde bu yorgunluğumuzu da azaltmış olduk. Çok teşekkür ediyorum ilgi gösteren sizlere, basınımıza, bürokratlarımıza, Türkiye'den gelen, Avrupa'nın dört bir yanından gelen bütün vatandaşlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum.